Kırcami halkına hayırlı olsun. Tapularımızı aldık. Başkanımızla görüştük. Çaplarımızı aldık. İnşaat ruhsatımızı aldık bir adet. Bu hafta içinde. Başkanımıza da rica ettik. Muratpaşa Belediyesi'ne ait olan yolları bir anca açalım. Başkanımız da kırmadı. Hız verelim dedik ortak ve aldığımız kararla. Başkanıma teşekkür ediyorum. Kırcami halkına hayırlı uğurlu olsun. Kırcami halkı inşaat ruhsatını, çapını alabilir. İnşaat ruhsatını alabilir seviyesine getirdik. Kırcami halkına hayırlı uğurlu olsun. Ümit Başkanıma da teşekkür ediyorum bu hizmetlerinden dolayı.